Ankara'da olmak çok onur verici. Nevruz kutlamaları baharın gelişini simgeliyor biliyorsunuz. Bahar bereket demek. Asırlardır kutlanan bir bayram. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
İstanbul'dan çok zor şartlarda geldik ama çok sıcak bir ortama geldik. Nevruz kardeşliğin, dostluğun, birlikteliğin bir günü, baharın sevinci.
Bugün de bu özel günü bize ayarladıkları için, sundukları için de teşekkür ediyoruz belediyemize.
Böyle bir şey yaptıkları için çok teşekkürler.
Sanatçılarımıza, buraya katılan bütün emektarlara, çalışanlara, herkese teşekkür ediyorum.
Hep birlikte bir arada izlemeye geldik. Bakalım inşallah güzel olur.
Bu tip etkinliklerin olması çok güzel, kaynaşmamız çok güzel.
Evet, bu aralar hem baharın da yaklaşmasıyla beraber etkinliklerimiz bayağı bir arttı. Buna biz de elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz. O yüzden çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Özellikle biz üniversite öğrencisiyiz şu anda ve bizim için böyle etkinlikler çok hoş yani.
Herkesin baharı en güzel şekilde geçsin, yazı en güzel şekilde karşılayalım.
Ve bu güzel sahne bir çiçek.
Bunca mahlukat aman aman, kova kova kaç avcı gel olmuş ah o gözüne aman aman. Ben seninim, sen benim, ben seninim, sen benim. Eyvah, bitmeyen derdi.
Alkışlar.
O gitti bir daha.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah herkes mutlu olmuştur. Biz çok mutlu olduk sizlerle beraber olduğumuz için.
Ben tabii ki Nevruz gibi güzel bir bahar bayramı bu. Baharın gelişini bekledik ama kar geldi. <chuckles> İşte neredeyse gelemiyorduk. Güzel bir konser olsun istiyoruz. Tabii ben de halay çekerim yani. <chuckles>
Eylemen be. Ağzınıza sağlık. Yaralıyım elleme. Dünya doymadım mı? Var mı dünya beni ben? Oldu midem, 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 midem. Yetin vur sineme öldür.